Meliku Mısır'a rü'ya acibe. Ve ra'a ve gördü. Meliku kral, Mısır'a Mısır, rü'ya rüya, acibe garip tuhaf. Ve ra'a meliku Mısır'a rü'ya acibe. Mısır kralı tuhaf bir rüya gördü. Ra'a fil menami seb'a bakaratin siman. Ra'a gördü. Fil menami uykuda, seb'a yedi, bakaratin inekler, siman semiz. Ra'a fil menami seb'a bakaratin siman. Uykusunda yedi semiz inek gördü. Ve ye'kulu hâzihil bakarat seb'u bakaratin icab. Ve ye'kulu ve yiyor. Hâzihi bu el bakarat inekler, seb'u yedi, bakaratin inekler, icab sıska. Ve ye'kulu hâzihil bakarat seb'u bakaratin icab. Ve bu inekleri yedi sıska ineğin yediğini gördü. Ve ra'al meliku seb'a sumbulatin hudurin ve seb'a sumbulatin yabisat. Ve ra'a ve gördü. El meliku kral, seb'a yedi, sumbulat başaklar, hudurin yeşil ve seb'a ve yedi, sumbulat başaklar, yabisat kuru. Ve ra'al meliku seb'a sumbulatin hudrin ve seb'a sumbulatin yabisat. Melik yedi yeşil başağı ve yedi kuru başağı da gördü. Teaccebel melik min hâzihi rü'yel acibe. Teaccebe şaşırdı. El meliku kral, min hâzihi bundan, el rü'ya rüya, el acibe tuhaf. Teaccebel meliku min hâzihi rü'ya acibe. Kral bu tuhaf rüyaya şaşırdı. Ve se'ele culesâehu an te'vilir rü'ya. Ve se'ele ve sordu. Culesâehu etrafındakiler, an hakkında, tevil yorum, er rü'ya rüya. Ve se'ele culesâehu an tevilir rü'ya. Ve etrafındakilere bu rüyanın yorumunu sordu. Kalu hâzâ leyse bir şey. Kalu dediler. Hâzâ bu, leyse bir şey hiçbir şey değil. En-nâimu yera eşyâe ketîreten lâ hakîkete leha. En-nâimu uyuyan kişi, yera görür, eşyâe şeyler, ketîreten birçok, la hakîkete leha gerçek olmayan. En-nâimu yera eşyâe ketîreten lâ hakîkete leha. Uyuyan kişi gerçek olmayan birçok şey görür. Velakin kâle sâkî lâ bel uhbirukum bi te'vîli hâzihi rü'ya. Velakin ama, kâle dedi, es-sâkî sâki, la hayır, bel aksine, uhbirukum size haber vereceğim, bi tevili yorum, hâzihi bu er-rü'ya. Velakin kâle sâki la bel uhbirukum bi tevili hâzihi rü'ya. Ancak Saki şöyle dedi. Hayır, aksine bu rüyanın tevilini, yorumunu size bildireceğim.
Ve zehebe sâki ile sicn. Ve zehebe ve gitti es-sâki saki ile sicn zindana. Ve zehebe sâki ile sicn. Saki zindana gitti. Ve se'ele Yusuf an te'vili rü'yel melik. Ve se'ele sordu Yusuf'e Yusuf an hakkında tevil yorum rü'ye rüya el melik kral. Ve se'ele Yusuf'e an tevili rü'yel melik. Ve Yusuf'a kralın gördüğü bu rüyanın yorumunu sordu. Kâne Yusufu cevaden kerimen muşfikan ala halqillahi fe ahbarahu bittevil. Kâne idi Yusuf Yusuf cevaden eli açık, kerimen cömert, muşfikan şefkatli, ala halqillah Allah'ın yarattıklarına karşı, fe ahbarahu ve ona bildirdi bi tevil yorum. Kâne Yusufu cevaden kerimen muşfikan ala halqillahi fe ahbarahu bi tevil. Yusuf Allah'ın yarattıklarına karşı cömert, eli açık, şefkatliydi ve ona bu rüyanın yorumunu bildirdi. Ve kâne Yusufu cevaden kerimen la ya'riful buhl. Ve kâne ve idi Yusuf Yusuf cevaden eli açık, kerimen cömert, la ya'rifu bilmiyor, el buhl cimrilik. Ve kâne Yusufu cevaden kerimen la ya'riful buhl. Yusuf eli açık, cömert biriydi ve cimrilik nedir bilmezdi. فأخبر Yusuf بتأويل ودل على التدبير. فأخبر ve bildirdi Yusuf Yusuf bitevil yorum ve delle ala ve gösterdi et-tedbir tedbirleri. فأخبر Yusuf bitevil ve delle ala tedbir. Yusuf rüyanın yorumunu bildirdi ve onlara alınacak tedbirleri gösterdi. Kâle tezra'ûne seb'a sinin. Kâle dedi tezra'ûne ekin seb'a yedi sinin yıl. Kâle tezra'ûne seb'a sinin. Yedi yıl ekin dedi. Vetrukû mâ hasadtum fî sumbulihi illâ qalîlen mimmâ te'kulûn. Vetrukû bırakın mâ hasedtum ektiğiniz şeyden, hasat ettiğinizden fî sumbulihi başağında illa kalilen az hariç mimmâ te'kulûn yiyeceklerinizden. Vetrukû mâ hasedtum fî sumbulihi illâ kalîlen mimmâ te'kulûn. Yiyeceğinizden az hariç hasat ettiğiniz şeyleri başaklarında bırakın. Ve yekûne ba'de zâlike kahtun âmun te'kulûne fîhî mâ hazentum illâ kalîlen. Ve yekûne ve olacak ba'de zâlik bundan sonra kahdun kıtlık âmun yıl te'kulûne yiyorlar fihi onda mâ hazentum biriktirdikleri şeyi illa kalilen az hariç. Ve yekûne ba'de zâlik kahtun âmun te'kulûne fihi mâ hazentum illa kalilen.
Bundan sonra kıtlık yılları başlayacak ve sizler biriktirdiğiniz o şeyden azı hariç yiyeceksiniz. فَأَخْبَرَ يُوسُفُ بِتَأْوِيلِ وَدَلَّ عَلَى التَّدْبِيرِ. فَأَخْبَرَ ve haber verdi. Yusuf, Yusuf bitevil yorum ve delle ala ve gösterdi et tedbir, tedbir. فَأَخْبَرَ Yusuf'u bitevili ve delle ale tedbir. Yusuf rüyanın yorumunu yaptı ve onlara alınacak tedbirleri gösterdi. Ve ba'de zâlike ye'tin nasru ve yuhsibun nâs. Ve ba'de zâlik ve bundan sonra ye'ti gelir en nasru yardım ve yuhsibu refaha bolluğa ulaşır en nâs insanlar. Ve ba'de zâlike ye'tin nasru ve yuhsibun nâs. Ve bundan sonra yardım gelir ve insanlar refaha kavuşurlar. Ve zehebe sâki ve ahbaral melike bi te'vili ru'yâh. Ve zehebe ve gitti es-sâki saki ve ahbara ve haber verdi el melike kral bi tevili yorum ru'yahu onun rüyası. Ve zehebe sâki ve ahbaral melike bi tevili ru'yâh. Saki meleğe krala gitti ve ona rüyasının yorumunu söyledi.
شكرا للاشتراك. Abone olduğunuz için teşekkürler.